Aynen. Uyandırmadan çek alalım, abi. gelelim Aştı Aştı ha? Yani Kemal. Açtı mı? Kepesyonu koyacağım. Tamam. Şu an çekiyor mi? musun? Bu Yalnız şey kameramanların işi, işi, zormuş ya. Işık. Aşkım çayımızı da çek. Çayımızı da odun Işık. ateşinde. Işık hep insanların kameramanın yüzüne vuruyormuş. Evet. Odun ateşinde size bir çay yapmışım gençler. Aykut Usta'dan. Abiden Usta'dan yapılan. Kavramızı yapmak size bu saatte. Bu saatte. <laughs> Serdar çok pis duruyor ama böyle. <laughs> Lütfen kamera önünde. Uygun hareketler de <laughs> Çekiyoruz. Kemal uyandırmadan suya düşürmeden alalım. Bu da kalkmaz bir yerden. Kemal'i. Oğlum baksana adamın kolu şeyde. Kemal'i. Yavrum. Ölmüşsün oğlum. Öldürüyor yoksa. Oğlum kolunu tak. kalk. Kemal kalk çadıra. Çadıra yaptık yer yaptık sen. yürü. Tozun içindesin oğlum yürü ya. Tezekalar hakikaten uyudun mu uyanmıyor. Hadi Işıkta asker Mehmet. Hı -hı. Hadi kalk oğlum. Hadi. Kemal. senin bir paçalar verecek ha. Hadi yeğen. Çadıra çadır. gidiyoruz oğlum. Uyumuşsun. Çadır ne lan? Buraya gidersin arkaya gitme. Tamam. Çadır kurduk oğlum Zemiş. Hadi çadırı kurduk. <laughs> Adamı şok <gülüyor> gibi. Işığı tutuyor. <laughs> Bir, şey <tutun. gülüyor> <laughs> <laughs> Bir daha çadırı çeksene. Onu bulduğumuzda 3 gündür aç susuz burada. <gülüyor> <gülüyor> Bu nasıl şey ya? Görüyor mu abi çadırı? Görüyor görüyor. <Göğüre göre>. Işığı tutunca görüyor. Kemal'ı tutun mu uyuyor adam. <laughs> Bana doyalım. Yemişler, çelimişler. Şey Sence diye uyarır mı? Adam adamı bir de döşek getireydik iyi bir şey. arabadan ya. Bardak getireceğiz ya zaten. Öyle yapmayın lan. Yer beğenme yat. <gülüyor> <gülüyor> Yora bakıyor, altına bakıyor. <laughs> Sabah bir kosta geceleyeceğiz ama. <laughs> Kamera var. <laughs> Kamera var mı? Aşkının yüzü ne yazıyor sana ne ki? Altta bir yüzü. Bak kardeş güzel. Abi, abi beni orada poşete bir ver ya. Evet kendine, kendine sis efekti yok falan hadi. öleceksin. <laughs> Hahahaha. <laughs> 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 Way up high, and the dream.